Bir dakika, yok, 50'yi kontrol ediyorum.
Kırılmış beyaz parçalar ama gelir.
Bir saniye.
Bu geldiyse
Tamam.
bu yavru. Siz bence orayı.
Buradan eşitleyip hocam ondan sonra devam edeceğiz.
Evet, oradan eşitleyip devam edeceksin sanırım.
Şu an kalmadı orada. Gelmedi.
Sizin fotoğraflarınız zaten bitiriyor bizi ya. Mutlu oluyoruz.
Yeni bir şeyler ilerleteceğim ama.
Tabii mecbur. Bunu yapmayı zaten Yılmaz Hoca. Gerçekten bu çünkü leoparı da geçti bu. Bunun büyüğünü, Karahan heykelini zaten müzede görüyorsunuz. Biz de göre göre öğreniyoruz bir şeyler sizlerden.
Evet hocam, baktıkça görüyoruz.
Şimdi Sefertepe'de 2021 yılından itibaren kazı çalışmalarımız devam etmekte. En çok bulunan buluntularımızı ilk yıldan itibaren boncuklar oluşturuyordu. Bu yılda iki önemli boncuk olduğunu düşündüğümüz buluntuyla karşılaştık ki yeşim taşından yapılmış, bölgemizdeki ham maddelerin dışından olduğunu düşündüğümüz bir örnek. Bir leopar, bir de akbaba ve insan ikilisi bir arada bir boncuk üzerinde işlenmiş halde geldi. Özellikle akbaba ve insan Karahantepe'de çok benzerlerini işte sırtında hayvan taşıyan insan olarak gördüğümüz örneklerin biraz küçültülmüş boyutunda bir betim şeklinde karşımıza çıktı. Leopar da yine Sayburç gibi, Karahan gibi, Göbekli gibi, Tepe gibi yerleşimlerde dikili taşlar üzerinde, panolar üzerinde çok net olarak temsil edilen bir hayvanı oluşturuyor. Bu açıdan baktığımız zaman aslında Sefertepe'nin diğer taş tepelerdeki yerleşimlerle olan ilişkilerini göstermesi açısından bu iki buluntunun da önemli olduğunu söylemek mümkün. Mail attık. Oradan oraya Kazılar Dairesi'ne Orhan Bey'e yolladı. Şimdi tarih olarak zaten ilk yıldan itibaren çanak çömleksiz Neolitik B'ye tarihlenen bir tabakada kazılarımız sürüyor. Şu anda elimizdeki tarih M.Ö. 8500. Diğer buluntularla beraber aynı tabakadan geldiği için o tabakaya tarihlemek doğrusu. Boncukları ne şekilde kullanıyorlar? Aslında eski dönemdeki insanlar da günümüzdeki insanlardan farklı kullanmıyorlar boncukları. Ya bileklik olarak ya takı olarak, kolye gibi aksesuar olarak kullandıklarını söylemek mümkün. Tabii ki bu özellikle ham maddelerden yapılanların farklı işlevlerde, farklı aktivitelerde kullanılmış olması gerçeğini de unutmamak gerekiyor bir yanda. Ama bunlarla ilgili tabii daha detaylı çalışmalar yapıldıktan sonra daha kesin bir şeyler söylemek mümkün olacaktır.
Silindirler var. Bunu koyayım poşete karışmasın. Hangisi hangisinde bu bunun.
Bunun da bu bölgede olup olmadığı ile ilgili bilgiyi bize jeoloğumuz verdi, uzmanımız. İlk yaptığımız değerlendirmelerde yeşim taşının ve magmatik labradorit gibi örneklerin olduğu bir çeşitlemeyle karşılaştık. Diğer ham maddeler, yani yerel ham maddeler kullanılarak yapılan boncuklarımız da var ama bu az önce söylediğim iki örnek bizim coğrafyamızın daha dışında, belki daha güneyden, İsrail-Filistin bölgesinden en yakın örneklerle temsil edildiğine dair yayınlarda yayınlanmış örnekler olduğunu biliyoruz. Tabii ki bölgede bir ham madde araştırması yapılmasına ihtiyaç var. Belki önümüzdeki yıllarda buradaki gelen boncukların niteliğine göre ve ham madde çeşitliliğine göre böyle bir proje de Sefertepe ile beraber diğer taş tepeler içerisinde de başlatılırsa bu ham maddelerin geldiği, nereden geldiği, ne şekilde kullanıldığı ile ilgili daha somut verilere ulaşmak mümkün olacaktır.